Evet, bugün çevremizde yer alan canlı türleri ve önemleri hakkında konuşacağız. Başlayalım. Kediler anatomik olarak güçlü, esnek bedenleriyle, hızlı refleksleriyle, keskin geri çekilebilen pençeleriyle ve küçük avları öldürmeye uyarlanmış dişleriyle diğer kedigillere benzerler. Yani bunlar aslan olabilir, işte çita olabilir. Kediler insan kulakları için çok zayıf ya da çok yüksek frekanstaki sesleri duyabilirler. Karanlığa yakın ortamlarda görebilirler. Çoğu memeli gibi kediler insanlara göre daha zayıf renkli görüşe ve daha güçlü koku alma duyusuna sahiptir. 70'ten fazla kedi ırkı olduğu tahmin edilmekte ve çeşitli uluslararası organizasyonlar tarafından tanınan ırkların sayısı tescil edilen kurumun standartlarına göre farklılık gösterebilmektedir. Siyam kedisi, Van kedisi, Amerikan kedisi tür örnekleri olarak gösterilebilir. Burada da kedi örnekleri var. Kedilerin doğadaki önemi, kediler küresel ekosisteminin vazgeçilmez bir parçasıdır. Çünkü onlar olmasaydı yeryüzü kısa bir süre içerisinde kemirgenlerin istilasına uğrayabilirdi. Fareler ve sıçanlar tahıl stoklarımızı eritir, hastalıklı yayar ve bazı kuş türlerini de ortadan kaldırırlardı. Bu Siyam kedisine örnek ve bu da Amerikan kedisine örnek olarak gösterilebilir. Köpeklere geldiğimizde köpekler 12 bin yıldan daha uzun bir süreden beri insanoğlunun av partneri, koruyucusu ve arkadaşı olmuştur. Farklı 400'den fazla ırkı olan etçil bir memelidirler köpekler. Değişik ihtiyaçlara göre farklı köpek türlerinin evrimleşmesinde insanoğlunun önemli rolü olmuştur. İlk köpekler keskin görme ve koku duyusuna sahip canlılardır. Ayrıca avcı köpekleridir. İnsanlar ilk tanışmalarından bu yana köpeklerin çeşitli yararlı özelliklerini genetik mühendisliğin en ilkel formlarıyla ön plana çıkarmış ve farklı köpek türlerinin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Örneğin 7-9 bin yıl önce çiftlik hayvanları evcilleştirildiğinde köpekler çobanlık da yapmaya başlamış ve bu yönde yapay seçilime uğramışlardır. Bu şekilde yine köpekler örnek. Köpeklerin doğadaki önemi, köpeklerin olumlu ve olumsuz önemleri vardır. Köpeklerin insan sağlığı üzerinde birçok olumlu etkisi vardır. Fiziksel aktiviteye teşvik eder, stresi azaltırlar, sosyal bağlantıları arttırırlar, duygusal olarak iyi hissettirir ve iletişim becerilerini geliştirirler. Bu nedenle köpek sahiplenmek insanların sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmesine yardımcı olabilir. Olumsuz nedenler önemine gelirsek de bilim insanları köpeklerin ona yakın kuş ve hayvan türünün yok olması neden olduğunu söylüyor. Araştırmalara göre köpekler bazıları yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan 200 farklı türü de tehdit ediyorlar.
Bu da kaniş köpeğine örnek olarak gösterilebilir. Karıncalara geldiğimiz zaman karıncalar Formicidae familyasını oluşturan yaban arıları ve arılarla birlikte zar kanatlılar takımında yer alan sosyal yaşam gösteren böceklere verilen ortak addır. Karıncalar Kretase döneminin ortalarında 110 ile 130 milyon yıl önce yaban arısına benzeyen hayvanlardan türemiş ve çiçekli bitkilerin ortaya çıkışından sonra çeşitlenmişlerdir. Günümüzde 12 binden fazla türü sınıflandırılmıştır ve yaklaşık 14 bin civarında türü olduğu sanılmaktadır. Dirsekli antenleri ve ince bellerini oluşturan düğümsü yapıları ile kolaylıkla tanınırlar. Karıncalar boyutları küçük ve doğal boşluklarda yaşayan birkaç düzine avcı bireyden çok büyük bölgeleri kapsayan ve sayıları milyonlarca birey için içeren oldukça yüksek oranda organize kolonilere kadar oluşan topluluklar içinde yaşarlar. Karıncalar örnek olarak gösterilebilir. Karıncaların doğadaki önemine gelirsek toprağın hava almasına ve humus yönünden zenginleşmesine katkı sunarlar. Ormandaki ağaçlara zarar veren böceklerle beslenirler ve doğanın dengesinin bozulmasını önlerler. Karıncalar tohumları yuvalarına taşıyarak onların filizlenmesine ve çoğalmasına katkı sağlarlar. Kuşlara gelirsek kuşlar tüyleri, dişsiz gagaları, yumurtladıkları sert kabuklu yumurtalar yoluyla üreyen, yüksek metabolizma hızına sahip, dört odacıklı kalpleri ve hafif ama güçlü bir iskelet yapısına sahiplerdir. Aves sınıfını oluşturan sıcakkanlı omurgalı hayvanlar grubudur. Tüm dünyada yaygın olarak yaşayan kuşların boyutları arı sinek kuşunda 5 santim ila deve kuşunda 2,75 metre arasında değişebilir. 10.000 kadar yaşayan kuş türü bulunur. Bu flamingo, bu da erkek tavus kuşu olarak gösterilebilir. Ayrıca bunu da söylemek istiyorum. Erkek tavus kuşları kadın dişi tavus kuşlarına göre daha renkli ve daha canlı yapıda bulunurlar. Kuşların doğaya önemine gelirsek kuşlar doğal çöpçülerdir. Doğayı ölü ve çürüyen maddelerden temiz tutmaya yardımcı olurlar. Açık yerlere atılan tahıl veya meyveleri bile dışarıda bırakmazlar. Bu da Ramphocelus sulfuratus. Balıklara gelirsek balıklar Latince piscis, poikiloterm olan neredeyse sadece suda yaşayan ve solungaçları ile solunum yapan soğukkanlı yürekleri çift gözlü, çoğunun vücudu pullu, genellikle yumurta ile üreyen omurgalı hayvanlardır. Bazı türler canlı doğurarak ürer. Lepistes, kılıçkuyruk, moli vesaire gibi. Mesela tatlı su balıklarından Lepistes'in yumurtaları anne karnında çatlar ve canlı doğum gerçekleşir. Çiklitgillerde ise kuluçka süresi dişinin ağzında gerçekleşir. Çalışmalarda balık türünün 40 bin kadar olduğu söylenmektedir. Bu da Lepistes örneği.
Balıkların doğaya önemine gelirsek balık gübresi yüksek miktarda fosfor içeriğine sahiptir ve önemli miktarda da potasyum içermektedir. Ayrıca iz elementlerinden demir, manganez ve kalsiyum içeriği de tarım için fazlasıyla tatminkar bir seviyededir. Balık ölüsü ise toprağa karıştığında bilinen tüm canlılar gibi toprağa organik azot vermektedir. Ayrıca topraktaki doğal bakterilerin parçalanması sırasında bir miktarda toprağın ısınmasına fayda sağlar. Bu da kılıç kuyruk örneği. Yılanlara gelirsek yılanlar pullular takımına ait uzun ayaksız kertenkelelerden dış kulakların ve göz yapılarının olmayışıyla ayırt edilirler. Bütün pullular gibi yılanlar da vücudu üst üste binen pullarla kaplı ektotermik amniyot omurgalılardır. Antarktika ve çoğu ada dışında dünyanın her yerinde bulunabilirler. 520 cins ve 3900'ün üzerinde türü kapsayan tanımlanmış 15 familyası bulunmaktadır. Piton yılanına örnektir. Yılanların doğadaki önemi ise yılanlar böcek, fare gibi kemirgenlerin sayısını dengeleyerek hastalıkların artışını ve ekinlerin yok edilmesini engellemektedir. Bu da anakonda örneği. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.